Sonra onu ben Eser Yenerler'in programında işte bana linç etmişler. Abi sen böyle bir şey diyor musun? Abi ben demiyorum ama annem bile böyle dediğimi zannetti, beni aradı. Annem aradı beni. Mert Başaran e, ne bileyim şimdi Yeşim'e ne bileyim işte sarılmak istedi diye bir haber çıkarsa biri, tamam Allah korusun. Abi bu iki milyon like'lanacak. Biz gerizekalıyız yani, o peçeteyi ya da ne bileyim o musluğu açtığımızda batmayız.
Evet. Farkındalığı yüksek olan insanların yapabileceği bir şey zaten.
Siz de batmazsınız ama o bir kültür. Bir kez.
Cimriysem kendime cimriyim.
Hı hı.
O ona bir itirazım yok.
Vallahi ben de öyleyim ya.
Yani cimriysem kendime cimriyim soruyorum.
Ben de öyleyim. Ben de öyleyim. Hı.
Senin bu anlattıkların belki ilişkileri biraz zora sokuyor olabilir. Şimdi erkekler para harcaması.
Yok. Bizi gerçekten bizim sorunumuz tasarruf değil, biliyor musun?
Belki de sorunumuz tasarruf değilmiş.
Ya ben keşke Amazon diyelim, e, onu piyasa fiyatlı alırsın.
<laughs> Gerçekten.
O çok hızlı gider. Sana yüzde yirmi kazandırır. Öbürü ucuz diye yüzde elli düşük alırsın. Sonra yüzde altmış düşer.
Böyle bir hesap yapıyor işte, altına koymuş olsaydık paramızı daha fazla kazanırdık.
Hı hı.
Doğru bir yatırım yapmadık diyorlar.
Hı
Ve mesela sevgilim bana dedi ki çok tasarruf yapmayı seven birisi.
hı.
Arabası var ama sadece önemli işlerde kullanıyor.
Hı
İşte birlikte bir yere gideceğiz.
hı.
Bana dedi ki Yeşim senin evin uzak.
Hı
Oraya gelirken çok benzin yakarım.
hı. Hı
Sen işte şu konuma otobüsle gel dedi.
hı. Hı.
Yani dolayısıyla Mert Başaran'ın da para harcadığı yerler var. Demek ki değerle alakalı bir şey bu. Yani biraz önce konuştuk, değerle alakalı bir şey hakikaten.
E tabii yani, e tabii ki ya sonuçta, tabii ki yani sonuçta ya bu paraya bakacaksın. Eril kişilik, dişil kişilik falan filan modası var şimdi, böyle erkek dediğin her şeyi yapar, erkek erkek olmalı falan. Hayvan maması alırım.
Bir çanta al, yanında bir küçük bir çanta al, güzel, sevimli bir şey, yanında hayvan maması.
Ya, peki, peki, tamam, tamam. Ben başka bir şey düşünmüştüm.
<laughs> Zenginsin, onun için yemeğin var Mert.
O hayvan mamasını alırım. Yo ne zengin, ben tam tersine makarna, mak yeme, yemeği harcıyorum ama
Sadece yemeğe harcıyorsun. Sadece yemeğe harcıyorsun. Hızlı yaşayayım diyorsun. E para kalacak geride. Sen hızlı gittin.
kalırsa kalsın, ne yapayım? Kalırsa kalsın.
<laughs> Hızlı gittin, para kaldı.
Ben ben ona inanmıyorum.
Emre ile konuşacağım bu konuyu.
Evet Emre. Biz cimri olduğumuzdan değil, zevk alır.
Haz alıyor olsak biz de harcayacağız yani.
Biz bir bulsak var ya, yani ben bir bulsam var ya, şu birinci gün çok büyük bir iş yaptığınızda mesela, ertesi gün diyor motive olacaksın, geleceksin ofise erkenden diyor.
<laughs> Gel. Motive olursun.
E diyorum sonra ne olacak diyor. Sonra diyor iki üç kişinin daha da büyük iş yapacaksın, motivasyon diyor. Aa diyorum. Peki sonra diyorum.
Daha çok kazan, istihdam yarat.
Çalış. Ee.
Diyorum ki ona da halim yok.
Evet.
Biz bahaneler üretmek de kolay aslında bu noktada.
Evet. Biz tembel miyiz acaba? Biz tembel miyiz acaba?
Ama ben bir biraz farkındalığımızın yüksek olduğunu, biraz da tembel olduğumuzu.
Biz tembel. Ben Yunanistan'da gittiğimde hep kendimi görüyorum ya.
<laughs> Yani diyorlar ki bana kapitalizme karşı. Hayır ya, yani ben ben var, evet, okey, onda hiçbir itirazım yok ama ben zaten hani illa kapitalizm ya da şeye karşıyım diye değil, sermaye karşıyım diye duy, durmuyorum burada.
Yok ben karşı olduğum yerleri var vallahi.
Biz böyleyiz.
Böyleyiz.
Evet. Peki.
Bay bay.
Teşekkür ederiz.